Merhaba arkadaşlar. Kayseri Şeker yorumlarda sıkça sorulmuş. Özellikle baktığımız zaman Kayseri Şeker çok yukarılardan bir paralel kanal içerisinde aşağı indiğini görüyoruz. Destek hattını 17-18 bandında tuttu gibi gözükmekte. Net karı eksi 2.851 milyar TL gözüküyor. Bayağı büyük bir zarar şirket için. Piyasa değeri defter değeri oranımız oldukça düşük. Bu pozitif tabii ki buna baktığımız zaman bilançosunun düzeleceği bir zamana denk gelirseniz iyi bir bilançoda bu piyasa değeri defter değeri oranıyla yukarı yönlü ciddi bir potansiyel oluşturacaktır. Defter değerimize baktığımız zaman o da 44.77'de 176 milyon notumuz var. Genel anlamda şirketin sorunu şu, temel rasyoları iyi gözükse de bilançosu kötü gidiyor. Bilançosu eğer ki iyileşirse yukarı yönlü atağını hızlandıracaktır. Destek hattımız şu yeşilli bölge, şu şekilde çizdiğim gibi. Buranın üzerinde kaldığı sürece kısa vade için nereleri hedefler? 22.40'lı şu iğne ucunu hedefler. Onun üzerinde de kaldıkça 26'ları hedefleme potansiyeline sahip. Baktığımız zaman aslında hisse senedi buralardan şu alandan yana doğru gittiğini görüyoruz. Artık bir dip oluşumu söz konusu olabilir. Fakat işte bilanço iyi gelmesi lazım ki fiyat hareketlensin. Şöyle bir hareket potansiyeli var 26'ya kadar. Eğer ki giriş düşünüyorsanız da çok kısa stopla takip etmeniz gerekiyor. 16.40'lı seviyelere SL'nizi yani stopunuzu koymanız gerekiyor. Bu çanağı ben katlayacağını düşünüyorum. Daha sonraki zaman içerisinde defter değerine kadar gider mi? Yani 44'lü seviyelere gider mi? 26'lara gelmeden, oraları test etmeden bunu konuşmak erken. Zaten bilançosu kötü gözüküyor. Dolayısıyla Kayseri Şeker potansiyelli ama temelde bilançonun iyi gelmesi lazım. Sosyal medyada takip etmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bunun yanında arkadaşlar bizi destekleyin. Nasıl destekleyebilirsiniz? Dediğim gibi videolarımızı arkadaşlarınıza atabilirsiniz, ailenize atabilirsiniz ve siz bunu yaptıkça biz de şevkleneceğiz. Daha fazla içerik üreteceğiz. Eğitim grubu için DM'den ulaşabilirsiniz.